Ve T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi, Fenerbahçe'nin beş yıldızla sahaya çıkma olayı hakkında konuştu. Başkan, T F F'den izin alınmadan yapılacak bir harekette ceza uygulanacağı hakkında sarı lacivertli yönetimi uyardı. Büyükekşi, bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonlukları henüz gündeme almadık. Bir taraf kabul olmasını istiyor. Bir de taraf değil, diğer taraflar var. Türkiye'nin tamamını kapsayan liglerin bin dokuz yüz elli dokuz olduğunu söyleyenler var. bin dokuz yüz elli dokuz öncesinde bir yılda iki şampiyon olduğunu söyleyenler var. İnşallah daha sonra çözüm buluruz. Çok konu var dedi. Mehmet Büyükekşi ayrıca beş yıldızla sahaya çıkma olayını daha önce de sordular. Talimatlarda ne yazıyorsa biz onu uygularız. Herkes istediği şekilde hareket edemez. Bu sadece yıldız değil, reklam alacağı zaman da öyle. T F F'den izin alınması gerekli. Yoksa ceza uygulanır şeklinde konuştu. Geçen hafta basın toplantısı yapan Fenerbahçe Kulübü Genel Sekreteri Burak Kızılhan, futbol şubesi ile alakalı tüm arma kullanımlarımızı beş yıldızlı armamızla güncelledik. Bayraklar, antetli kağıtlar, mail imzalarımız, stadyum yönlendirme tabelalarına kadar değişiklikler yapıldı. Başkanımızın da daha önceden açıkladığı gibi iki bin yirmi üç yirmi dört sezonundaki formalarımız da beş yıldızlı olacak. Bütün dünyada satılacak formalarımız beş yıldızlı olacak. Bu sezon formalarımızda kullanılamıyor oluşumuzun sebebi forma siparişlerinin çok önceden, hatta bir buçuk sene önceden vermiş olmasıdır ifadelerini kullandı. Fenerbahçe beş yıldızı kullanacağım diyor. T F F'de ceza uygularız diyor. Bakalım bu hikayenin sonu nasıl bitecek?